Beyaz balon, beyaz balon neredesin? Nerede beyaz balon Hulusi? Koş da al. Hii, nereye gitti beyaz balon? Neyse, bir sürü balonumuz var daha. Kırmızı balonu da koy oraya. Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Koş Hulusi, kırmızı balon. Hii, bunlar nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Koş Hulusi, yeşil. Hii, yeşil de gitti. Hulusi, balonların tek tek kayboluyor.
3 tane var.
Ne yapalım? Neyse artık 3 tane balonumuz kaldı. Pembe balon, pembe balon neredesin? Koş Hulusi, pembe balona. Hii, pembe balon da gitti. Anneciğim 2 tane kaldı. Neyse. Turuncu balon, turuncu balon neredesin? Turuncu, aa, turuncu da gitti Hulusi. Hulusi, tek bir tane balonun kaldı.
Onu da almam gerek.
Sarı balon, sarı balon neredesin? Koş Hulusi, sarı balonu alıp. Hii, gitti, sarı balonumuz da gitti. Hiç balonumuz kalmadı Hulusi. Hulusi, balonlarımız nereye gitti?
Bilmiyorum.
Yoksa bu kutunun içinde biri mi var? Açalım mı? Aç. Hii, ay Fatma, bütün balonlarımızı sen mi aldın?
Evet.
Kızım, balonlarımızı alıyor, kaçıyor Hulusi. Hulusi. Hulusi balonlarımızı alıyor Fatma. Fatma nereye götürüyorsun? Onlar Hulusi'nin. Hulusi'nin balonları onlar. Getir, ver. Ver. Nereye götürüyorsun? Fatma. Fatma getir. Fatma, onlar bizim balonumuz. Fatma ver balonlarımızı. Fatma ver balonlarımızı. Çocuklar, parka gidelim mi?
Evet.
Montlarınızı giyin de hadi gidelim. Hadi Hulusi, Fatma. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar, montlarınızı giyin. Hadi. Bekliyorum. Aa Hulusi, sen ablanın montunu giymişsin. Fatma, sen de Hulusi'nin montunu giymişsin. Ama böyle nasıl gideceğiz parka? Hayır, olmaz. Hadi gidin de kendi montlarınızı giyin. Hadi çocuklar. Yaramaz çocuklar sizi. Aa çocuklar, siz ne yaptınız? Hulusi, babanın montunu giymişsin. Fatma, sen de ablanın ceketini giymişsin.
Olur.
Hayır kızım, nasıl gideceğiz böyle çocuklar? Neden böyle yaramazlık yapıyorsunuz? Şaşkınlar sizi. Hadi bakalım kendi montlarınızı giyin. Çocuklar, böyle nasıl gideceğiz? Hadi bakalım koşun. Koşun koşun şaşkınlar sizi, koşun. Hadi bakalım, bekliyorum burada sizi. Aa, inanmıyorum size. Çocuklar artık var ya, siz yaramazlıktan hiç usanmıyorsunuz ya. Ya Hulusi nerede? Çocuklar, Fatma, Hulusi nerede? Bu ne hal? Aa, Hulusi de arkaya saklanmış. Allah'ım. Ya siz niye böyle şaşkın şaşkın işler yapıyorsunuz ya? Hulusi neredesin?
Hayvanlar içinde.
Hadi bakalım. Şaşkın Hulusi seni. <laughs> Ne yaptın sen ya? Şaşkın çocuklar. Hadi bakalım. Bu sefer montunuzu giymezseniz sizi götürmeyeceğim parka. Tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyorum. Evet, şimdi oldu. Haydi bakalım gidelim parka. Sizi şaşkınlar, beni oyaladınız o kadar. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Haydi.